Bugün EA FC 26'da draft oynuyoruz. Geçen hafta 4'te 4 yapmıştık. Bakalım bu hafta kaç maç kazanacağız. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin takımımızı kuralım. Öncelikle 15.000 jetonumuzu verelim. Bakalım şimdi hangi formasyonla bu draftımızı oynayacağız. 4-3-1-2 var, 3-1-4-2 var, 3-4-3 var, 4-2-3-1 var, 4-1-4-1 var. Bakalım buradan yani 4-1-4-1 bence en ideallerden birisidir. 4-2-3-1 de var ama 4-1-4-1'i seçtik. Forvet diyorum. Kaptanımız kim? Kaptanımız kim geldi buradan? Yani Zico'yu alırım. Rivaldo'yu ben çok sevmiyorum oyunda. Bu arada arkadaşlar Eren'le beraber oynuyoruz bu draftı. Kırmızıları ben yöneteceğim. Mavi ise Eren. Bunu da baştan söyleyeyim. Eren kim derseniz IMTV'nin E'si. Evet bakalım forvetten iyi biri gelmedi. Forvetten iyi biri gelmedi. Şimdi devam edelim. Sol tarafta Ribery geldi. Zé Roberto geldi. Ama Ginola ya burası. Burası Ginola aldık. Öbürkünleri yani oyunda çok iyi değiller bence. Devam edelim şimdi sağ taraftan Mahrez, James, Orsolini. Yani James'i aldık. Orsolini'yi ne kadar sevsem de ne yazık ki yani James'i aldık. Yapacak bir şey yok. Devam edelim buradan. Orta sahaya iyi biri gelmedi. Alalım buradan. Coquelin miydi neydi? Eskiden Valencia'daydı. Kendisini severdim oradan. Orta sahaya buradan Joao Neves hiç oynamadım. Aynen Joao Neves alayım. Hiç oynamadım kendisiyle. Devam edelim şimdi sol bekten. Sol bekimiz yani Davis varken başka birini almam ya. Başka birini almam yani. Davis sevdiğimiz bir futbolcudur. Devam edelim sağ bekle. Haydi biraz daha iyi kadro kuralım abi, bu ne? Vallahi bu ne dedik yani. Veya geldi, Dalot geldi. Yani çok saçma. Haydi. Haydi bakalım. İyi bir şey gelecek mi? Yani Schlotterbeck severim. 87. Koyduk kendisini. Yandaki stopere bakalım. Buradan da iyi bir gelsin bari. Buradan da iyi biri gelsin dedik. 93 Maldini geldi. Hemen alırım abi. Hiç düşünmem. Hemen alırım. Güzel. Stoper attığımız en azından iyi. Defans da yani tamam okey gibi. Çok sırıtmaz Davis falan. Kalecimizde Alisson var burada. Tabii ki Alisson'u alırız. Kimyamız 23, 88 rating. Güzel. Yani daha iyi bir şekilde devam etmemiz lazım. Orta saha ve forvete ihtiyacımız var dedik. Kaleye. Yani Schmeichel'i alalım ya buradan. Buradan Oliver Kahn'la oynamışlığımız var. Schmeichel'i aldık ve şöyle de ilk 11'e koyalım. Güzel. Haydi bakalım. Böyle bir ikon daha güzel bir oyuncu ver dedik. Buradan Andrich geldi. Dumfries'i çabuk buradan alıyoruz. Devam edelim şimdi. Sıradaki oyuncumuzla. Sıradaki oyuncumuz çok iyi biri gelmedi. Yani alalım. Karl'ı alalım. Belki daha yüksek bir kart verir. 84 ratingden sonra verdi. Florian Wirtz geldi en azından. Forvet'te koyabiliriz Wirtz'i. Yani şimdilik buraya koyalım da en kötü forvet. Gelmezse tabii ki de gelir yani bir zahmet. Gelsin dedik. Philogene Hull City zamanında Acun Ilıcalı'nın söylediği futbolcu. Forvet oynayamıyor mu? Neyse böyle yapalım. Ginola'ya forvet atalım o zaman. Devam edelim.
Kim geldi buradan? Baba buradan Charlton'u alırım ya. Kaka'yı oyunda ne yazık ki çok beğenemiyorum. Charlton'u aldık. Haydi son 6 futbolcu. Yani çok iyi birileri gelmedi. Fornals geldi. Haydi abi. Yüksek bir şey ver şuradan. Yüksek bir şey gelmedi baba, bu ne? Hogan. Hulk Hogan. Rahmetli WWE güreşçisine. Aa, bu ne ya? Hiç iyi gelmiyor. Takım bu sefer biraz zorlu. Yani Ginola falan. Abi hiç gelmiyor ya. Talisca var. Dost yani. Severiz de. O kadar değil abi. Hadi şuradan bir yüksek. Abi vermiyor şaka gibi. Enteresan. Son oyuncumuz artık buradan iyi bir şey ver. Yeter diyeceğim. Aha güzel. Claudia Pina. En azından Pina'yı ikinci yarı koyarız ve işimizi görür Pina. Bakalım yani kadromuz çok iyi değil ama çok da kötü değil. Bakalım bu kadroyla nasıl performans göstereceğiz. Bir de teknik direktörünü seçelim. Buradan Danilo Zanna'yı aldık. Haydi bakalım. Draftımızın özeti Claudio Pina, Charlton, Maldini. Yani öyle mükemmel bir takımımız yok. Ama yapacak bir şey de yok. Bakalım bu takımla nasıl bir draft oynayacağız. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Yine söylüyorum, Eren'le beraber oynuyoruz. Ben kırmızı yönetiyorum. Eren ise mavi. Şimdi gelin ilk maçımız başlasın. Evet, ilk rakibimizde kalede Alisson var. Zanetti'si var. Joao Neves. Baccio var. O kadar iyi bir kadrosu yok gibi. Forvet'te Duo. Yani Eto'su filan. Bakalım. Haydi bakalım. Draftımızın ilk maçı başlasın. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Haydi bakalım. Şu maçları kazanalım. Gidiyorum soldan. Çok iyi. Aldım topu. Attım onu. Attım ben Eren'im. Attım. Güzel. 1-0. Güzel başladık. Erken dakikada gol geldi. Florian Wirtz. Yani enteresan bir şekilde önümüz boş kaldı ve attım golü. Haydi. Devam abi, devam. Bu maçı kazanacağız. Gidiyor. Ortadayım. Sen bitirirsin aslında. Bitirirsin sen. Kaleci çıkardı. İyi hadi. Açtım ortayı. Maldini olmadı. Bu önüne düşeceğim. Vur baba. Zico. Zico olmadı. Devam hadi. İçeride misin? Dikkatli dışarı verdim. İçerideyim. Pina. Çok iyisin Eren'im. Eren'im çok iyisin. Eren'im ne yaptın Eren'im? Eren'im ne yaptın? Aslanım benim. 2-0 oldu. 27. dakikada öne geçtik. Zico'yla muhteşem bir gol geldi. Aslanım Eren. Aslanım benim. Artık biraz daha rahat gibiyiz. Ama oyun yani 2-0 en zor skor. Bunu da söyleyeyim bu sene. Geliyorum. Pina'yım. Pina'yım, ben kendimi atarım baba. Plasayı çakarım. Çaktım baba. Çakarım yani. 3-0 oldu. Dakika 31. Claudia Pina. Bu Pina'nın gol sevinci de <laughs> enteresanmış ya. Güzel. 3-0. Rahatız artık buradan. Yani rakip çevirmez diye umut ediyorum. Eren'im. İyi defans yapalım. Pina da güzel vurdu ha. Vallahi güzel vurdu. Haydi bakalım devam.
Döndüm. Çok güzel bıraktım. Sendeyiz. Sendeyiz Beren'im be. Sendeyiz. Normalde çıkartırdı rakip ha. Yani normalde çıkartırdı da sen bu Zico'yu sevdin ha. Vallahi sevdin. Adam attı atıyor. Haydi. Durum oldu 4-0. Rakip hala oyundan çıkmıyor. Devam atalım. Yapacak bir şey yok. Ha, yapma Eto. Atsın abi, ne olacak? Daha dakika 41 erken ama atsın. Biz konsantrasyonu bozmayalım. Devam hadi. İçerideyim. Pinayım. Dönerim ben. Hop döndüm. Döndüm. Bitirdim be. Bitirdim. 5-1. Yani rahatız. İyiyiz be Eren. Şöyle güzel de bir gol sevinci gelsin. Rakip oyundan çık be. Hala çıkmıyor. Neyse artık video uzar. Video uzar yani. Yapacak bir şey yok. Haydi devam. Aldım. Ben de o. Girdim. Oo. Yapma be hocam be. Neyse. Yani. Bakalım. Muhammed Salah'la atsın. Sorun değil. Atabilir. Maç zaten olmuş 5-1. Maç olmuş 5-1. Adam atmadı. Yanlışlıkla mı yaptı acaba ya? James. Taklısın orada baba. İçeri giriyorum ama. Gördün beni. Zınk. Hocam hocam hocam. Penaltı. Avantaj veriyor ya, şaka gibi. Evet. Yani aldık. Ben kullanıyorum abi, fair play diye bir şey var. Madem rakibi atamadı, biz de atmayalım. Fair play olsun. Dışarı vurduk. Güzel abi, fair play. Bazen bunlar lazım. Haydi Zikka. Eren sen oynarsın ya. Sen oynarsın. <laughs> Ya bir de çok enteresan atıyorum. Ben de bunu anlamıyorum ya. Dönüyor ediyorsun tam adam sağ ayak, anladın mı bu adam? Sağ ayak yani. Daha solla vuruyor. Enteresansın. Baba hat-trick yaptı. Adam hala oyundan çıkmıyor. Yani ne zaman çıkacak oyundan? Artık bitti. Artık bitti. İlk maçımızı kazanıyoruz. Yani rahat bir galibiyet oldu. Hemen o zaman ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım ikinci maçımız nasıl geçecek? İlk maç çok rahattık. Haydi ya Allah ya Bismillah diyoruz. Pinayım, döneceğim baba. Döndüm baba, bitti. Bu iş bitti. 1-0. Güzel. Yine iyi başladık. Yine güzel başladık. Böyle devam edelim. Ben Pina'yla hallederim ya oraları. Haydi. İyi hadi öne duralım. Dışarıda durdum da. Schmeichel. Ya kale. Neyse haydi haydi devam. Konsantre. Çıkar dışarı. Pina'ya vereceğim. Alırsın sen. Sen alırsın. Sen alırsın. Güzel abi, Pina gerçekten bu sene oyunun bug'ı ya. Haydi devam. Haydi. Aldım. Döndüm.
Dönmüş gibi yapacağım. Pina atarsın, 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 attı. Attı ve rakip çıkacak galiba artık. Pina golü güzel bir şekilde attı ve ikinci maçımızda kazanıyor gibiyiz. Kazanıyor gibiyiz. Kazandık. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Geçelim şimdi üçüncü maçımıza. Bakalım 4'e yapabilecek miyiz? Rakipte Oblak var. Valverde, Cucurella, Charlton Zidane var. Bonmati, Dembele. Yani aslında çok zor bir rakip değil gibi ama bakalım hiç belli olmaz. Ya Allah ya Bismillah. Devam haydi. Gidiyorum Pina'yla. Devam gidiyorum. Zikom. Güzel top. Attım bunu. Attım. Güzel pas Eren. Devam haydi. Haydi. 1-0 öndeyiz. Alalım şu maçı. Pina'yım yine. Zınk. Abi bu... Aa, niye geri döndüm? Niye geri döndüm? Top direkten döndü. Hocam penaltı yok mu? Dikkat. Baba dik vurdurma ona ya. Ona vurdurma be. Neyse. Haydi devam devam. Haydi gidiyorum ben. Alırım. Pina olacağım. Devam koş. Sendeyiz. Bitir. Bitir. Güzel. Güzel. Şans bizden yana yine. Yani bak ama yapacak bir şey yok. Dikkat baba. Önde duracağım ben. İçeri içeri bomboş. İçeri bomboş. İçeri bomboş. 2-2. Haydi. Haydi devam. Ben dışarıda kalacağım. Dışarıda durdum. Geçtim onu. Bitirdim bunu. Bitir. Ne? Abi Pina ne yapıyorsun ya? Alırsın. Alırsın. Döndürtmeyelim. Döndürmeyelim. 3-2 gerideyiz. Haydi. Haydi daha iyi. Defans iyi olması lazım. Devam Eren. Attım sana. Pina ile içeri gireceğim. Sen takıl. Hızlısın aslında. Sen yapabilirsin. Sen verirsin pası. Verirsin oğlum. Wirtz nereden koştu aslanım benim. Haydi. Durum 3-3. Alalım şu maçı ya. Haydi. Orta boş. Orta boş. Çok rahat ya. Çok rahat. Adama biraz gelmen lazımdın ya. Haydi haydi devam. Abi 4-3 değişik maç oluyor. Haydi Zikom. Aldım. Devam koş. İçe gireceğim ben. Çok iyi. Sen işte bu. Sendeyiz. Ginola. Aslan aslan 4-4. Haydi. İkinci yarıyı başladık. Artık atalım şu golleri, rahatlayalım. Gittim. Florian Wirtz. Florian at bunu be. Pina olacağım. Önüm bomboş. Önüm bomboş. Ortadayım. Ortadayım. Bu da olur. Bu da olur Eren'im. Çok iyisin. Haydi. Devam. Böyle devam. Dakika 77. İyi defans.
Sen ben dışarıda bekliyorum. Abi nereye gittik? Nereye gittik ya? Ay, bu sefer de onlar şanslı. Bu sefer de bug onlar kullandı. Haydi. Haydi devam. Ah, haydi. Verdim pası, bekle geliyorum. Çok iyisin. Çok iyisin. Charlton sol ayak vurursa atar. Vurabildi mi, attım mı? Güzel. Haydi baba 6-5. Dakika 82 yemeyelim. Gol yemeyelim. Güzel bir şekilde bitirelim artık şunu. Finale geçelim abi. Haydi iyi defans. Dikkat. Sağ tarafa atacak o topu. Bende o. Sen ortaya bak. Ortaya bak. Ah. Çok basit attılar abi. Çok basit attılar. Bu ne ya? Dakika 88 yediğimiz gole bak. Ay ay. Uzatmalara mı gidiyoruz? Atar mıyız son dakika bir gol? Çok zor ya. Ortaya git dedim de ben adam çok rahat geçti. Yapacak bir şey yok. Haydi devam devam. Devam git. Charlton'a gidiyorum. Ama yine atarım aynı şekil. Atarım aynı şekil. Atarım aynı şekil. Atarım. İşte bu lan. 7-6. Dakika 90 gol yemeyelim artık yeter. Vallahi yeter. Bitti baba bitti. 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 7-6 abi bu ne maçtı ya. Lan ne zaman iyi defans yapabilsek gol yedik. Yapacak bir şey yok yani güzel. Üçüncü maçımızda kazanıyoruz. Şimdi final maçındayız. Videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Şimdi gelin son maçımıza geçelim. Evet, kalede Alisson var. Maldini'si var. Zanetti var. Pires, Wirtz yani Ronaldo, Puskas. Haydi bakayım. Yani kazanabiliriz. 4'te 4 yapalım. Ya Allah ya Bismillah. Haydi bakalım verelim. İyi defans. Dikkat. Of. Aa, kale çıkardı lan. Helal olsun. Beklemiyordum. Gidiyorum. Görürsün sen. Çok iyisin. Çok iyisin João Neves. At bunu be. Haydi. Direkt kaleye vuracağım baba. Direkt kaleye vuracağım. Asist yaptık abi. Asist. Asist de iyidir. 1-0 öndeyiz. Maldini'ye. Kaptan attı golü. Haydi devam devam. İçeri geliyorum abi Pina'yla. Çıkartabilirsen. Çıkartabilirsen. Ulan kaleci. Yine kale deneyeceğim baba. Adam çıkarttı sürece atarım ben böyle top. Direkten döndü abi. Bu nasıl direk? Sorun yok. Ben ortadayım. Ya, çok basit. Çok basittik abi ya. Neyse haydi haydi devam. Devam. Alacağız bu maçı. Sakin baba sakin. Ortaya vereceğim. Yapma yapma yapma. Çok büyük hata yaptım pardon. Çok özlerim ya. Hiç beklemiyordum lan bunu. Bir de ben sakin diyorum ya. Vallahi kusura bakma. Baba haydi alacağız baba alacağız. Bak çok iyi. Haydi içeri giriyorum. Atalım baba. Pas ver. Çok iyisin. Şu Allah oyundan razı olsun ya. Allah oyundan razı olsun. Hatamı telafi etti. Allah razı olsun. Teşekkürler EA. <laughs> Haydi.
Charlton'la dışarı çık. Devam koş. Devam koş. Ah attık. Son dakika. Baba 90+3'te ya. Uzatmalara gidiyoruz. Ulan adam iyi müdahale yaptı. Soldayım. İçeri gir. En dışarı. Çok iyi. Bir daha verdim. Charlton at bunu. Charlton haydi. Haydi 4-4 yapalım. Reis'e bak reis. Haydi devam. Haydi yemeyelim. İyiyiz. Kalabalığız. Güzeliz. Adam çok iyi kontrol etti abi. Yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok. İyisin hadi. Devam. Artık atmamız lazım haydi. Geçtim. Charlton vereceğim oraya. Çok iyi dönersin sen Pinas'ın. Pinas'ın bitirirsin. Bitirirsin. Güzel. 4-3. Haydi devam. Yemeyelim artık. Alalım şu maçı. Sen alırsın baba. Alamadım. Çok iyi. Devam gidelim. Abi bindiriyordum ya. Haydi. Devam. Ortadaki bende. Alamadım. Önünü kapatalım. Aldım baba, daldım. Bir daha dal. Dal lan. Lan bu ne? Daha kaç sefer dalacağız ya? Top ne kadar önde kalacak abi? Çok saçmaydık golü ya. Dakika 110. Aman yemeyelim baba. 115'teyiz. Schmeichel sendeyim artık. Schmeichel Allah razı olsun. Evet. Baba penaltılara gidelim bari. Maldini aldık. Evet. Penaltılara gidiyoruz. Haydi Eren'im. Haydi bakalım. 4'e 4 gelecek mi? Vallahi çok heyecanlı. Ya buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir de hype puanı var. Onu atarsanız çok seviniriz. Eren'im seninle başlıyoruz. Haydi at bunu Eren. Haydi Charlton. Eren atarsın sen bunu. Eren'im. Eren'im yapma. Ben de. Haydi tutacağım bunu. Rahat ol. Rahat ol, olmadı. Haydi. Talisca. Atacağım bunu. Talisca attım. Sol köşe Anderson Talisca. Haydi Eren. Olur. Tutarsın bunu sen. Tutarsın baba sen bunu. Tutarsın sen bunu, işte bu. Haydi at bunu da rahatlayalım be. At bunu da rahatlayalım Eren'im. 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 Haydi. Haydi oğlum. Schmeichel. Tutayım lan bunu. Adam çok bekledi. Adam da heyecanlı. Adam da heyecanlı, tuttum. Tuttum işte bu. Haydi şunu da atayım. Haydi şunu da atayım Pina. Aslanım Pina. Haydi 2-1 öndeyiz. 2-1 öndeyiz. Eren'im tut bunu. Çok hızlı attı bu sefer. Çok hızlı attı. 2-2. Haydi Filojin. Eren'im at bunu be. Hadi gözünü seveyim at bunu. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tutarsan biter. Vinicius Junior. Baba tutacağım bunu. Tutacağım bunu. Ha, doğru atlasam o tutamazdım. Evet artık son penaltılar. Hepsi çok kritik. Atmam lazım bunu. Atmam lazım bunu.
Tutmam lazım bunu. Tutmam lazım. Tutmam lazım da atladık be abi. Atladık oraya atladık. Nereye atladık ya? Allah Allah. Neyse olmadı. Heyecanlı geçti. Orada hata yapmasam belki kaleciyle o pas olmasa. Büyük hata. Büyük hatanın telafisi ne yazık ki yok. Yapacak bir şey yok. 3 maç kazandık. Devam edelim şimdi ödüllerimize bakalım. Güzel ödüller geldi. Bakalım oyuncu seçiminden ne gelecek. Ulan penaltılar. Nasıl yaptım ben o hatayı ya? Kaleciyle de sakin sakin diyorum ya. Nkunku. Abi Fener'e gelmedin. Kusura bakma ama seni alıyorum. Bari bize gel. Sıra şimdi paketimizi açalım o zaman. Jumbo altın paket. İyi bir şey gelmedi buradan. Haydi artık yani iyi bir şey geleceğini beklemiyorum da en azından bir draft parası daha çıksın. 78 çarpı 10. Güzel draft parası çıktı. Güzel. Gayet iyi Leipzig. Bu büyük ihtimal 10.000'dir. 15.000 aldık zaten. Gayet iyi. Kim bu? Seiwald. Enteresan. Stoper 80 iyi. Ama işimizi görmez. Hemen yollayalım. Geçelim şimdi sıradaki o pakete. Son pakete. Buradan da ne yazık ki iyi biri gelmedi. İspanyol La Liga. Kim bu? Barcelona. Fermin. Fermin mi? Evet. Fermin galiba. Fermin mi? Javi mi? Javi gelmiş. Evet arkadaşlar ne yazık ki penaltılarda kaybettik ve 4'te 3 yaptık. Bu draftta bakalım haftaya draftta nasıl performans göstereceğiz. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bir sonraki videolar hepiniz Allah'a emanetsiniz.